Anneciğim, yeni saatim nasıl? Beğendin mi?
Güzelmiş. Kim aldı bakalım bunu sana?
Teneffüste top oynarken bahçede buldum anne.
Ama bu saatin bir sahibi vardır. Bize ait olmayan bir şey alıp kullanamayız, değil mi?
Kekocum, sana ait olmayan bir şey bulduğunda önce etrafına sorarak sahibini ararsın. Bulamazsan sahibi gelip arar diye yakınlardaki bir yere bırakırsın. Ya da uzun süre sahibini bulamazsan onu başka birine hediye edebilirsin ancak.
Evet, doğru söylüyorsun babacığım. Yarın okulda sahibini bulmaya çalışayım. Bulamazsam okul müdürüne veririm ben de. Selamun aleyküm anneciğim. Anneciğim, biliyor musun? Bugün saatin sahibini buldum ve kendisine verdim. Çok aramış saatini. Çok sevindi ve Allah razı olsun dedi bana.
Aferin benim akıllı oğluma. Hadi bakalım sofraya geçelim.
Kekocum, bak bakalım ne görüyorsun?
Aa baba, sen de mi saat buldun?
Hayır, bugünkü güzel davranışından ötürü bunu sana aldım. Al bakalım, güle güle kullan.
Oley! Çok güzelmiş. Işığı da var hem de. <laughs> Hayırlı olsun bana. Teşekkür ederim babacığım. Çok beğendim. Ablacığım, bana saati sorar mısın?
Saat kaç Kekocuğum?
Bilmem. Ben saat kullanmayı bilmem ki.
Tamam, ben sana öğretirim Kekocuğum.
Oley!
Anneciğim, borç listesi hazırladım. Bayağı birikti çünkü.
Borç listesi mi? Neymiş o bir bakayım. Bu hafta odamı temizlediğim için 5 lira, 6 defa bakkala gittiğim için 3 lira, küçük kardeşime baktığım için 1 lira, çöpü attığım için 1 lira, iyi bir karne getirdiğim için 5 lira, bahçeyi temizlediğim için 3,5 lira, toplam borç 18,5 lira artı KDV 20 lira. Peki. Seni 9 ay karnımda taşıdım, bedava. Hasta olduğunda başında bekledim, senin için dua ettim, bedava. Yıllar boyu senin için gözyaşı döktüm, bedava. Senin için geceler boyu endişelenip uykusuz kaldım, bedava. Oyuncaklarını topladım, yemeğini hazırladım, giysilerini yıkadım, ütüledim, bedava. Ve bunların hepsini topladığın zaman gerçek sevginin fiyatının olmadığını görürsün. <laughs> Bedavadır çünkü kekocuğum.
Özür dilerim anneciğim. Ne yapsam hakkını ödeyemem ben seni. Seni çok seviyorum.
Keko, oğlum hadi kalk bakalım, sabah ezanı okundu. Namaz kılma vakti.
Tamam baba, kalkıyorum şimdi.
Kekocuğum, hadi kalk, ezan çoktan okundu. Babam bekliyor, namaza başlayacağız.
Tamam anne. Siz biraz daha kılın. Kalkıyorum ben şimdi.
Kekocuğum hadi kalk, herkes seni bekliyor. Namaz vakti çıkacak. Bebo bile kalktı, sen hala kalkamadın.
Tamam abla ya, kalktım işte.
Bebo, oğlum hadi kalk. Sabah ezanı okundu. Bebo, hadi oğlum, bak herkes uyandı ama. Anne, ne yapıyorsun? Bebo'yu namaza uyandırıyorum kızım. Namaza mı? Ama anne, Bebo daha bir yaşında bile değil. Nasıl namaz kılsın ki? Olsun kızım. Babanın da dediği gibi şimdiden namaza kalkmaya alıştırmak lazım. Kılmasa da en azından bu saatte namaz için uykusunu bölmeye alışması lazım.
Hanım, hanım, biri kapının önüne bir çuval altın bırakmış. Gel de gör şunları.
Ne? Altın mı?
Hani nerede? Nerede? Bir çuval altın mı bırakmış biri? Ama burada hiçbir şey yok ki.
Evet, çünkü bu altınları şu an göremezsin Keko'cum. Ne zaman ki namazlarını kılarsan bunları ahiret kapısında göreceksin inşallah.
Anladım babacığım. Teşekkür ederim. Altınların hepsini toplamam lazım. İleride bana çok lazım olacak, çok.
Keko'cum, büyük baban geleceği için çok mu heyecanlısın?
Evet baba, biliyorsun. Uzun süredir dedemi görmüyordum. Hem şimdi o da çok özlemiştir beni.
Evet, öyledir elbette. Ama merak etme artık, özlemezsiniz birbirinizi.
Büyük babam gidince yine özleyeceğim ya baba.
O yüzden diyorum ya Keko'cum, bundan böyle büyük baban bizlerle kalacak.
Bizimle mi? Yani büyük babam artık hep bizim evde mi kalacak? Yarın olsa da mı? Gitmeyecek mi baba?
Evet, inşallah büyük baban artık bizim evde yaşayacak. Bundan böyle dilediğin kadar onunla vakit geçirebilirsin.
Allah! Yaşa babacığım. Abla duydun mu? Büyük babam hiç gitmeyecekmiş.
Evet duydum. Dedemin bizde kalması çok güzel olacak Keko. Hatta her akşam o güzel hikayelerinden bol bol dinleriz.
Yaşasın. Dedeciğim hoş geldin. Doğru mu? Doğru mu büyük baba? Bundan sonra hep bizde mi kalacakmışsın? Hep hikayeler mi anlatacakmışsın bana?
Keko'cum, bunları konuşuruz yine, acelemiz yok ya. Sen önce bir büyük babanın elini öp bakayım. Kapıda kaldık bak, içeri bile giremedik.
Evet Kekocuğum, müsaade et de büyük baban içeri girsin. Hoş geldiniz babacığım.
Dede biliyor musun? Ben namaz kılmayı da öğrendim. Ablamdan güzel kılıyorum ben. Göstereyim mi sana? Anneciğim, küçük seccademi serer misin? Ben de 2 rekat abdest alıp geleyim.
Ne oldu ki?
Kekocum, abdest mi kılınır yoksa namaz mı?
Bence namaz.
Aferin. Şimdi doğru oldu işte.
Öyleyse ben de 2 rekat namaz kılayım bari. Ben Rabbimi çok seviyorum ama acaba o beni seviyor mu? Ya beni sevmiyorsa? O zaman beni sevmesi için ne yapmam gerekir ki? Nasıl bir çocuk olursam beni çok sever acaba? Allah'ım, bu gece ne çok soru geldi hatırıma. En iyisi ben bunları sabah dedeme sorayım. Hadi Allah bana rahatlık versin. Dedeciğim, hayırlı sabahlar. Sana hemen bir şeyler sormak istiyorum.
Hayırlı sabahlar. Evet Keko, seni dinliyorum, sor bakalım.
Dün gece yatağıma yattığımda önce duamı ettim. Sonra düşündüm. Ben Rabbimi çok seviyorum ama acaba o da beni seviyor mu? Ya beni sevmiyorsa? O zaman beni sevmesi için ne yapmam gerekir ki? Nasıl bir çocuk olursam beni çok sever acaba diye düşündüm durdum.
Bazı arkadaşların film kahramanları ve ünlü şarkıcıları örnek alır. Onlardan etkilenir, değil mi?
Evet dedeciğim.
İşte asıl örnek almamız gereken insanlar onlar değil. Allah'ın peygamberleri, sahabeler ve Müslüman insanlardır. Özenmemiz gereken ahlak da onların güzel ahlakıdır. Bu ahlak en güzel, en hayırlı, en iyi ahlaktır. Allah'ın sevgisini kazanabilmek için ancak onlar gibi ve onların yolunda giden iyi birer insan olmamız gerekiyor.
Peki ben kötü bir çocuk muyum dede?
Hayır yavrum, sen iyi bir çocuksun ama sadece canımız istediğinde değil, her zaman iyilik yapmalıyız. Ayrıca iyi insan hem yaptığı iyiliği bir karşılık beklemeden yapar. Yoksullara atacaklarımızı değil, güzel şeyleri, hatta sevdiğimiz şeyleri vermemizi ister Allah. Sinirlendiğimizde öfkemizi yenmemizi, büyüklerimize karşı saygılı ve sabırlı olmamızı ister. Onun sevgisini ancak bu şekilde kazanabiliriz. Bak, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam nasıl buyuruyor? Eğer Allah'ın sizi sevip sevmediğini düşünüyorsanız, sizi neyle meşgul ettiğine bakın.
O zaman neler yaptığıma mı dikkat etmeliyim dede?
Evet, bir yararı olmayan boş işlerle uğraşmamalı. Yaptığımız şeyi acaba böyle davranırsak Allah beğenir mi diye düşünerek yapmalı. İşte o zaman Allah bizi sever inşallah.
Öyleyse bugün Allah'ın beni çok sevmesi için daha çok şey yapmam lazım. Anladım. Çok işim var, çok. Teşekkür ederim dedeciğim. Hoşça kal. Babacığım, bugün pazar. Hafta sonu parka gidebileceğimizi söylemiştin. Unuttun mu?
Evet ama şu an gazete okuyorum. Hem bugün benim tatilim ya. Biraz dinlensem, gazetemi okusam da sonra gitsek olur mu Kekocuğum?
Ama baba, söz vermiştin.
Evet doğru. Ne zaman söz verdim de tutmadım Kekocuğum. Şimdi değil de öğleden sonra gitsek olmaz mı diyorum ben de.
Ama baba.
Peki peki anlaşıldı. Senden rahat yok. Tamam peki parka gideceğiz. Ama önce bu haritanın parçalarını birleştirmen lazım. Bitirir bitirmez hemen parka gideceğiz. Anlaştık mı?
Tamam peki, anlaştık.
Neyse gazeteyi okuyana kadar bu onu biraz oyalar.
İşte oldu. Hepsini tam yerine yapıştırdım babacığım. Eskisinden daha güzel oldu. Tam bir dünya haritası.
Maşallah, gerçekten de tam bir dünya haritası olmuş. Ama nasıl bu kadar kısa bir sürede yapabildin onu anlayamadım doğrusu. Daha gazetemden yarım sayfa dahi okuyamadım.
<laughs> Babacığım, verdiğin gazetenin arkasında bir insan resmi vardı. Onu görünce senin bir sözün aklıma geldi. Hep derdin ya, oğlum insan düzelirse dünya da düzelir diye. Ben de öyle yaptım işte. İnsan resmini düzeltince dünyada kendiliğinden düzeldi babacığım.
Aferin benim filozof oğluma. Çok doğru yaptın. Tebrik ederim seni. İnsan düzelirse dünya da düzelir elbet.
Babacığım, öyleyse var mısın dünyayı düzeltmeye?
Varım. Ne yapacağız peki?
Ama önce parka gidelim, sonra anlatırım.
Uf ya. Her sabah erken kalkmaktan, ders çalışmaktan bıktım ama. Anneciğim, neden her sabah bu saatte beni okula gönderiyorsun ki? Ben uyumak istiyorum. İstediğim saatte kalkıp hep oyun oynamak istiyorum ama.
Söylenme bakayım. Biz senin iyiliğini düşünüyoruz. İleride bunları yaptığımız için bize teşekkür edeceksin. Haydi şimdi doğru okula.
Kekocum, gel bakayım şöyle yanıma. Okula gitmeden önce senle önemli bir ders yapalım.
Ne dersi dedeciğim? Matematik gibi mi?
Hayır, hayat bilgisi dersi. <laughs>
Ama o dersi bize zaten öğretiyorlar dedeciğim.
Gel şimdi otur şöyle de dinle bakalım. Günlerden bir gün, köylerden birinde adamın birinin eşeği kuyunun birine düşmüş. Niye düşer, nasıl düşer sormayın. Eşek bu, düşmüş işte. Belki kör bir kuyuydu, ağzı tahtayla kapatılmıştı. Belki üzerine de toprak dökülmüştü. Zamanla tahta çürüdü, zayıfladı, üzerindeki toprakta biten otları yemek isteyen eşeğin ağırlığını çekemedi ve güm diye eşeği yuttu kuyu. Hayvancık saatlerce acı içinde kıvrandı, bağırdı kendi dilinde. Sesini duyan sahibi gelip baktı ki vaziyet kötü. Zavallı eşeği kuyunun dibinde melül mahzun bakınıyor. Üstelik yaralanmış. Karşılaştığı bu durumda kendini eşeği kadar zavallı hisseden adamcağız köylüleri yardıma çağırdı. Ne yapsak, ne etsek, nasıl çıkarsak soruları havada kaldı. Sonunda karar verildi ki kurtarmak için çalışmaya değmez. Tek çare kuyuyu toprakla örtmek ve hayvanı kuyuya gömmek. Ellerine aldıkları küreklerle etraftan kuyunun içine toprak attılar. Zavallı hayvan üzerine gelen toprakları her seferinde silkinerek dibe döktü. Ayaklarının altına aldığı toprak sayesinde her an biraz daha yükseldi ve sonunda yukarıya kadar çıkmış oldu. Köylüler ağzı açık kala kaldı. Kıssadan hisse. İnsan çevresi bazen insanı hayat kuyusunda boğmaya çalışabilir. Bunlarla baş etmenin tek yolu yakınıp sızlanmak değil, düşünüp silkinmek ve kurtulmak, aydınlığa adım atmaktır. Kör kuyuda olsa bile. Bizim için yapılan şeyler bize kötülük yapılıyor gibi gelebilir. Ama önemli olan bunları ileride bizim için faydalı olacak şekilde değerlendirmektir.
O yüzden ne kadar sıkılıp yorulsak bile çalışmaktan, gayret etmekten vazgeçmemeliyiz. Ve her zaman azimli, gayretli olmalıyız Kekocuğum.
Çok iyi anladım dedeciğim. Teşekkür ederim. Artık ben bu dersle okula koşarak giderim herhalde. Zaten geciktim. Koşmam gerekecek. Hoşça kal dedeciğim.